Bostancı Hacı Ali Efendi Kaddesallahu Sırruhu Hazretleri. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında bu zor görevi alan Bostancı Hacı Ali Efendi Hazretleri, Ebubekir Baba gibi Gürcistan'ın Ahıska ilçesinde dünyaya gelmiştir. Bu mübarek şahsiyetin döneminde dergahlar kapandığı için görevini çok zor şartlarda devam ettirmiştir. Kendisine satıcı gibi gösterir ve eline birkaç tane ceket alır, köy köy, kasaba kasaba dolaşır, insanlara hakkı anlatır, Allah'ı zikrettirirdi. İnsanlar satın almasın diye de yanında getirdiği ceketlere yüksek fiyat biçerdi. Hacı Ali Efendi Hazretleri Çorum'da vazifeyi yürütebilmek için bostan tarlasında durur, gelen kişiler mübareği orada ziyaret ederlerdi. Böylece dikkat çekmezdi. Onu bağ belliyor zannederlerdi. Bu şekilde zor ve meşakkatli olduğu halde insanları irşad etmeye çalışır, onlara tasavvufu anlatırdı. Bostan tarlasında sohbet ettiği için kendisine Bostancı Hacı Ali Efendi denilirdi. Bir gün Hacı Ali Efendi Hazretleri çarşıda esnafları dolaşırken karşısına çıkan zamanın müftüsü o mübarek zata olur olmadık laf, laflar söyler. Hakaretlerde bulunur, kötü sözler sarf eder. Buna karşılık Hacı Ali Efendi Hazretleri müftüye bir tek kelime dahi söylemez. Müftü Efendi o kadar lafı saydıktan sonra yanından ayrılır ve çarşıda yürümeye devam eder. Bir müddet yürüdükten sonra çarşının diğer köşesinde iki kişinin kavga ettiğini gören müftü onları ayırtmak ister. Tam bu esnada kavga edenlerden bir tanesi bıçağını çıkararak müftüye saplar ve müftü oracıkta ölür. Bu hadiseyi hayretle izleyen bazı feraset sahibi esnaflar Hacı Ali Efendi Hazretlerine, "Efendim, keşke adam size hakaret ederken siz de ona birkaç söz söyleseydiniz. Ama siz sükût ettiniz. Siz razı olsanız da Kudretullah'ın gücüne gitti ve dostunun intikamını aldı" diye hadisenin manevi boyutunu müşahede etmişlerdir. Hacı Ali Efendi Hazretleri insanlara bir yandan vaaz ve nasihatlerde bulunuyor, diğer yandan Çorumlu Hacı Mustafa Efendi Hazretlerinin seyri sülûkü ile yakından ilgileniyordu.
Hacı Ali Efendi bin dokuz yüz elli yılında Çorumlu Hacı Mustafa Efendi Hazretlerine hilafet vermesine rağmen Hacı Mustafa Efendi Hazretleri bu görevin çok zor olduğunu bildiği için vefat edeceği zamana kadar kimseye söyleyememişti. Bu mübarek vefat etmesine yakın Çorumlu Hacı Mustafa Efendi Hazretlerini yanına çağırtır ve ona, "Evladım, birkaç kişiyi çağır, şahit olarak burada bulunsunlar" der. Çorumlu Hacı Mustafa Efendi Hazretleri o söylediği kişileri çağırmaya gidip geldikten sonra bir bakar ki mübareğin yanında seksen doksan kişi kadar insan toplanmış. Hacı Ali Efendi Çorumlu Hacı Mustafa Efendi Hazretlerine dönerek, "Oğlum, ben sana bu kadar adam çağır demedim" diye söyler. Çorumlu Hacı Mustafa Efendi Hazretleri de üstadına, "Efendim, ben sadece sizin söylediklerinizi çağırdım. Bu insanlara gelmesini ben söylemedim" der. Bostancı Hacı Ali Efendi Hazretleri ağlamaya başlar ve "Evladım Mustafa, keşke bu görevi sana vermeseydim. Seni çok seviyorum, sevdiğimden ağlıyorum. Senin işin çok zor" deyip arkasından şöyle devam eder. Evladım Mustafa Efendi, bakır leblebi hiç yutulur mu? Yutulmaz ama yutacaksın. Dervişlerde hata aramayacaksın. Zira dervişlik yolu çok ince, çok zor. Ahir zamanda şartların zorluğu da eklenirse bu devlete ermek pek, pek mümkün değildir. Hacı Ali Efendi, Çorumlu Hacı Mustafa Efendi Hazretlerine bin dokuz yüz elli sekiz yılında bu manevi görevi devrettikten sonra Cenab-ı Hakk'a yürümüştür. Allah makamlarını âli kılsın. Füyüzat-ı Rabbaniyelerini üzerimizden eksik etmesin. Amin. Hacı Mustafa Efendi Hazretleri İstanbul'a aralıklarla gider gelirdi. O dönemin Nakşibendi Şeyhi Mürşid-i Kamil Hacı Ali Haydar Efendi Hazretleri ile her gittiğinde muhakkak görüşür, sohbet eder, manevi istişarelerde bulunurdu. Hacı Ali Haydar Efendi Hazretleri vefatına yakın Çorumlu Hacı Mustafa Efendi Hazretlerini yanına çağırır ve kendisine, "Mustafa Efendi, bizim dergahımızda kimse yetişmedi. Onun için bizdeki manevi emanetleri de sana tevdi edeceğiz" demişler. Ve Hacı Mustafa Efendi Hazretleri böylece Hacı Ali Haydar Hazretlerinden manevi emanetleri teslim almış ve Evrad-ı Şerife dahil etmiştir. Beyt.
Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Burhan arardım aslıma, aslım bana bürhan imiş. İşit Niyazi'nin sözün, bir nesne örtmez hak yüzün. Hak'tan ayan bir nesne yok, gözsüzlere pinhan imiş.